Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elimde gördüğünüz şu lambayı patlatacağız. Hemen başlayalım. Şöyle bir sıkalım. Evet, şişiyor. Şöyle atalım. Bir dakika, şöyle hemen. Bayağı şişti şu an. Korkuyorum. Şöyle nereye atsam, nereye atsam. Şöyle atayım. Evet, görüyorsunuz. Yavaş yavaş patlamak için hazırlanıyor. Bayağı büyük ses verecek. Şu an biraz rüzgar esiyor. Evet. Şu an bekliyoruz patlamasını. Evet, patladı. Şu an patladı. Patladı, şöyle göstereyim. Şöyle içinde böyle şişiyor. Baloncuk üretiyor. Şöyle gölgede. Şöyle. Böyle köpürüyor.